Herkese merhaba arkadaşlar. Kılıç oyunundan olduğumuz yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu videonun serisini gelmesini istiyorsanız bu videoya da 21 like atın. Şimdi oyuna başlayalım. Girelim. Arkadaşlar, bu sefer kule fethetmeci oyunundan başlayacağız. Kule fethetmeciye girelim. Şimdi bir yumruğu seçtik. 100 asker arkadaşlar. Bu ise 100 asker 100 asker savaşı. 100 asker 100 asker. Şimdi giriyor oyuna. Görüyorsunuz, biz bu kuleye savaş açacağız. Şöyle. Mavi. Şaka şaka arkadaşlar. Biz mavi grubuz, onlar da kırmızı. Bu kule bizim. Biz bu kuleyi koruyacağız. Savaş açmayacağız. Bir sürü ordu var ha. Baksanıza arkadaşlar. 100 asker var. Bizim ordumuz onların ordusuyla vs atıyor. Yani onların savaşı. İleriden de bizim askerler geliyor. Şimdi biz kulemizi koruyacağız. Görüyorsunuz. Arkada da bir sürü asker var. Kulenin arkasında. Aha, saldırın. Ya Allah. Arkadaşlar, şu sarı saçlı benim, haberiniz olsun. Ya Allah. Bana buraya geçemez. Orası Osmanlı Kulesi. Daha sonra. Arkadaşlar, şehit olduk. Şimdi yeniden doğacağız. O büyük kavga. Yani büyük savaş. Maviler takımımızı satmayız lan biz. Gel gel, arkamdan gel. Şimdi saldırı işareti yapacağım. Saldırı işareti yapınca bana da çok güvenmiyorum. Yeniyoruz onlara. Eleman yok. Bak arkadaşlar, ben size dedim, burada da asker var. Arkadaşlar, sizler yardım etseniz lan. Bu Müslüman mı lan? Kuleye geçsin, kulenin içinde savaşak daha mantıklı. Allah belası.
Bir memnun. Bire kalkıyor. Geçsin ya. Öldürdüm. Lan gelsenize lan. Nerede kapıyı geçemiyorum. Yine öldük, yeniden doğacak. Hadi oğlum. Doğduk. O bu sefer askerlerle, çok askerle gidiyor. Ama bu kule bizim mi? Birer var. Birer askerler. Bire de yüz. Oğlum yardım etseniz lan, oradan mal mal bekleyeceğiz. Bize bakın, biz önce destek getiriyoruz. Destek de gelene kadar bir oluyor. Bırakın geçsinler. Yendik arkadaşlar. Maviler kazandı. Şimdi biz kırmızıların kulesine savaş açacağız. Şimdi bu kule kırmızıların olacak. Biz de kırmızılara savaş açacağız. Görüyorsunuz, bu kırmızıların kulesi olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kırmızı asıyor. Evet, şimdi maviler, yani biz onların kulesini savaş açacağız. Şu anda limandayız. Saldırı işareti var. Şimdi saldırıyor. Hadi koşun ya. Annem, dayım bebek doğuruyor, koşun. Oy oy oy. Allah Allah. Sıraya dizilmişler. Bismillah. Ordu var, ordu var. Sıraya diz. Oğlum bana da yer versenize. Şerefsizler bize yer veriyor. Oğlum ağzını sıçayım. Öl lan öl. Öl. Ölsene ama. Allah'ım malları. Haydi. Bismillah. Bire memun. Şehit olduk. Maviler yeniyor. Hayır, kırmızılar bize yaklaşıyor. Ölmemem lazım. Acil yardım etmem lazım mavilere. Koş koş koş.
Ben koşsam zaman oradaki geliyor. Hadi hadi bak. Ben saldırın deyince saldırıyorlar. Aferin. Vallahi. Koşun lan. Koşun. Hayır. Maviler. Benim gibi koşsanız hepinizi geçtim. İçinizi geçtim. Ya Allah. Lan düşman yanınızda salak. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Ulan sizin yüzünüzden yine öldüm. Yeniliyoruz ya. Mavi takımı seçin. Haydi bismillah. Yeniliyoruz. Hayır 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8 olacak. 8, 6. İntihar edeceğim. İntihar edeceğim. İntihar edeceğim. Evet, kırmızı takım kazandı. Yandık ya, bu elde yandık. Şimdi biz kule bizim olacak. Haydi haydi haydi. Aa, bu sefer yağmurlu hava. Oo, oh oh. Onlar gelemez ki buraya, hep ayakları kayar. Salaklar. Saldırın. Lan bunlar destek getiriyor mu? Arkadan oldu ya. Allah. Haydi hadi destek gelene kadar. Lan buraya gel. Buraya gelin, oraya gitmeyin, ağzınıza sıçayım ben sizin. Gittim. Lan Lan Çanakkale'ye geçiyorum. Bu şerefsiz arkaya geçiyor.
Ya Allah. Lan. Şimdi saldırı işareti yapıyorum.
Attack the enemy!
Bunlar arkadan geliyorlar şerefsizler. Ben de arka kapı kapat. Ölün lan. Ölün. Bu bölümü yaptığımızda arkadaşlar diğer bölüme geçeceğiz. O da yapabilirsek. Yeniyor zaten. Onlar ananı öldür lan. Öldürseniz abi. Aha öldürdü. Yendik. Arkadaşlar şimdi diğer bölüme geçeceğiz. Biz bu bölümde yendik. Dur ele başlasın zaten, ele başında ben çıkacağım. Videoyu burada durduruyorum. Oh haydi girelim. Ne seçsek? Sefer ordu savaşı. Etrafta mı? Kulede mi? Etrafta tabi. Haydi ordu savaşı. Bismillah. Kaynaklar yükleniyor. Lan ben tekim. Oh. Oh. Ordumuz var. Hücum. Bu ordular ne lan, bu ordular ne? Oh savaşı.
Allah. Onların ordusuyla savaşıyoruz. Baltayla onlara sıkmaya hazırım paşam. Bre bunlar. Ya Allah. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Öl lan. Sen de ölsene, nereye kaçıyorsun? Kaçma. Kaçma Memo, kaçma. Öldürün bak şu taraf bizim tarafa geliyor gıcık. Hiç öyle pis gıcık yapıyor ki. Mal. Bak mızrağım var diye hava atma. Mızrağım var diye hava atma. Senin mızrağın varsa benim de baltam var. Bismillah. Allah'ım sen bizi koru, Allah'ım sen bizi koru. Onu şarj. Bekle. Sabret. Yumrukla savaş ya Allah. Öyle. Ya hak. Bismillah. Ağzına sıçtım. Osman tokatı yemek istemiyorsan buradan git. Osmanlı tokatı ya Allah. Ağzına sıçtım. Ağzına. Oğlum benim okçumu öldüren var. Aha öldürdüm ha. Ağla ağla. Şimdi sen çıktın başıma. Gel gel. Kaçma it oğlum. Destek geliyor, bize destek geliyor. Destek geliyor. Ya Allah. Savaşın ortasında kalın. Kalkan çıkar. Arkadaşlar şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Ya dur dur dur, bir hareket yapacağım. Geri çekiliyoruz. Ta dağın üstüne çıksam mı? Daha dedim yani. Neyse biz diğer tarafa geçelim. Arkadaşlar karakterimizi değiştirsek mi? Yok ya, biz yakışıklıyız. Genç. Neyse biz şimdi olduğumuz yerden devam edelim.
Oh. Bismillah. Allah'ım. Neye girelim ya? Buna gerek ne olacak? Alo. Arkadaşlar şimdi ortalıkta ordu savaşı. Yani haydi başlasın savaş. Ben mızrakçıyı seçeceğim her zamanki gibi. En sevdiğim karakter. At alacağım. İlk önce ben at alacağım. Ha. Ata binmez şanslıdır. Ama size bir şey diyeyim mi? En güçlü at bende var. Çünkü benim atımın zırhı var ha. Saldırın aslanlarım. Bizim orduyla onların ordusu vs. Oha. Genç Osman geliyor önünde kuşa. Bağlamış benim anasını kuşa. Oy attaki askeri vurdu. Ananı. Bire memnun. Atıma zarar vereni mimesine zarar veriyor. Bire gafiller. Deyyuz. Gavur iblis. Canavar. Suçlu. Oh böyle öldürdü. Oha adam İstanbul'da uçtu. Allah. De. Adama hasar veriyorum. Ha sabah. Ya Allah. Ölüm vaktim geldi. Hayır. Şehit oldum. Şehit oldum. Evet, biz diğer bölüme geçelim.
Tek kule. Bunu seçelim ki seçelim. Haydi başlasana mal herif, haydi başlasana. Haydi başlasana mal herif, haydi başlasana. He anladık, he bunu seçtik. Oy orduya bak. Önde de ordumuz var. Kana kan, cana can. Dedin. Aslanlarım. Analarımız bizi bugünler için doğurdu. O yüzden siperelim. Haydi. Sıçın yere. Bre bunları öldürmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Düşmanların kellesini uçurup Kara Mahmud'a vereceğiz. Zafer bizim olacak. Haydi yiğitlerim. Düşmanı Kirte'ye kaptırmayacağız. Haydi. Nişan alın. Ateş. Aynen. Oğlum okçular ok atsanıza lan. Mal mal bekliyorsunuz. Kalkanlarla savunun. Savunun. Haydi. Bir aşağıda ordu var. Ya aşağıdaki orduyla oldu. Ben buradaki orduyu istemiyorum. Buna baksana, boka benziyor. Yettim aslanlarım, ben de sizdenim. Müslüman Türkiye, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Müslümanız, Müslümanız. Bunlarla ah ah diye can çekişiyorlar. Siz merak etmeyin. Ben Müslümanım Türkiye, Allahu Ekber. Oy oy ordu kaynıyor maşallah. Aranıza beni de alın lan. Üşüyün. Isıtın beni lan. Lan kimin kim olduğu belli olmuyor lan. Kalkanları indirin aslanlarım. Kirte kaderine bırakamayız. Kirte hücum. Hepinizin dedesi benim anamla aynı renkli. Açın yolu. Açın. Bu yemin bunlar.
Ananı kule, ananı satayım. Kuleyi kırdılar, kapıyı kırdılar. Okçular, ananı bunu koymuşlar. Lan aşağı iniyor valla. Aşağı geliyor vallahi, aşağı geliyor. Kur'an-ı Kerim aşağı geliyor. Kur'an Allah çarpsın aşağı geliyor. Beni koruyun, vallahi geliyor. Allah çarpsın geliyor. Korusanıza lan abi köpekler. Saldırı şu köpeğe. Hadi bak buraya geliyor, bak görmüyor musun? Hadi oh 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 oh. Saldırın saldırın ite. Kendi kalkanlarınıza vurmayın. Acımasız olun. Haydi. Çok yaşa Üsame Paşa. Kamonya meskum ya lan. Lan adamlarınızı. Haydi. Savaş var. Allahu Ekber. Geri çekiliyoruz. Lan. Lan düşmanlar buradan geliyormuş. Ya Allah. Bismillah. Hain kelleşler. Senin dedenin kellesini uçuracağım. Aşağı düşman kaynıyor. Kulenin kapısını sollayın. Bana her an gelebilir. Düşmanların arasına kaçmayın. Ordu şahı bilsin. Haydi. Ağzına sıçıyorsun. Çok geldi. Burası buradan çıkış yok. Arkadaşlar video burada biter. Video sesini gelmesini istiyorsanız videoyu like atın. Görüşürüz.